Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Megane 3. Müşterimizin şikayeti: debriyaj pedalına basılmıyor. Şöyle basmaya çalışıyoruz. Sert yani, basılmıyor. Bunun incelemesini yapacağız şimdi. Yapmış olduğumuz incelemeler sonucunda üst merkezde herhangi bir problem gözükmüyor. Şanzıman, baskı balata ve debriyaj bilyası sistemine bakacağız. Muhtemelen hidrolik debriyaj bilyasında bir problem gözüküyor. Ama sökmeden belli olmaz. Şimdi söküyoruz. Şanzımanı söktük.
Problem debriyaj alt merkez, aynı zamanda bilyanın sıkışmış olması. Normalde şöyle geri gelmesi lazım. Geri gitmesi lazım ama bu sıkışmış. Bunun değişim işlemini gerçekleştireceğiz.